Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Bolulu analiziyle karşınızdayım. Ama Bolulu'yu niye analiz ediyorum? Bolulu şu an Kore Ligi'nde oynuyor. Kore Ligi'nde karşısında Master Diamond 1 civarlarında bir oyuncu var. Yani aslında Bolulu vs işte Kore'nin elması, Kore'nin Master'ı gibi bir başlık atabiliriz. Bunun dışında Bolulu'da dikkat ettiğim birkaç şey vardı. O yüzden de analizini yapmak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Bolulu Immortals'ın akademi takımına gitti. Şimdi Amerika Ligi'ne transfer olduktan sonra Kore'ye gitmiş. Kore'de tekli dereceli oynarken çok fazla Irelia, Yone gibi şampiyonlar oynuyor. Yani çok fazla oynamış. Onlardan bir tanesinin de analizini yapmayı düşünüyorum bu arada. Şimdi iyi skorları da var. Bolulu'nun Türkiye'deki eleştirilmesinin en büyük sebebi bu Yone'ler, Irelia'lar bilmem neler oynamamasıydı. Ama hani oynaması da gerekmiyordu çoğu zaman da. Gerçekten Türkiye'yi bayağı bir domine etti diyebilirim ben. Yani kendi adıma bunu söyleyebilirim. Özellikle de Galatasaray döneminde çok iyi oynadı. Nasır döneminde hani takımı böyle iyi performans sergilemese bile kendisi çok üst düzey oynadı bence. Gerçekten gitmeyi de Türkiye'den başka lige, daha iyi bir lige gitmeyi de hak etti diyebiliriz. Şimdi akademi deyip geçmeyin. Çünkü gerçekten mesela Luger buna bir örnek. Luger biliyorsunuz ki Amerika'da akademiye gitti ama sonrasında CLG'de ana takımda oynamaya hak kazandı. Yani bunları küçümsememek gerekiyor. Şimdi Syndra oynuyor. Bolulu'nun bir oyun tarzı var biliyorsunuz ki. Bolulu genelde karşısındaki oyuncuyu kesmek yerine koridorunu bir şekilde ittirip diğer koridorlarına yardım etmek adı altında bir oyun planı izliyor. Genel anlamda. Aslında bu oyun mantığıyla oynadığı için de Irelia'lar, Yone'ler tam anlamıyla Bolulu'nun oyun tarzına uymuyor. Aslında oynayamadığı için değil, şampiyonu kötü oynadığı için de değil. Oradaki olay genel oyun mantığındaki Bolulu'ya çok uymamasıyla alakalı diyebiliriz. Ama tabii ki burada kesinlikle oynayacaktır. Çünkü Türkiye'de bu tarz şeylere tolerans çok daha az. Yani bir oyuncu bir maçta kötü oynadığı zaman çok daha fazla yargılanıyor. O yüzden orada bu olayı da çok rahatlıkla çözecektir diye düşünüyorum ben. Bu arada şu aralar Master 300 puanda falan Kore Ligi'nde. Onu da hatırlatalım. Şimdi koridorunu ittirdi. Bayağı da bir büyük minyon dalgası var. Son bir Q'sunu da kullandı. Alt koridora doğru yola çıkıyoruz. Totemini de attı. Kuşları da görecek şekilde. Bakalım alt koridorda zaten bir kule altı gelmiş Graves ile beraber Kalista'dan ve Yuumi'yi de kulenin altında yakalamışlar. Çok rahat bir şekilde burada skoru da alacaklar. Klasik, klasik arkadaşlar. Galatasaray dönemini izlediğiniz mi bilmiyorum ama Bolulu'nun gerçekten klasik Bolulu rotasyonu, klasik Bolulu hareketi diyebiliriz buna. Üçüncü seviyede daha alt koridora gidip skor almayı veya işte takımına skor kazandırmayı başardı diyebiliriz.
Hemen ışınlanını da orta koridora kullandı. Ben her zaman söylüyorum. Işınlanınız varsa eğer, yalnız burada Vex'le kapışıyorlar. Yandan da Pyke geliyor. O Vex büyük ihtimal düşecektir diye düşünüyorum derken Master Yi içeride. Oo, Bolulu'dan harika bir totem geldi. İşte tecrübe bu. İşte harbiden oyunculuk bu. Oraya totem attı ki Master Yi'nin orada olma ihtimalini düşündü. Hani direkt olarak oraya totemini kullandı. Harika bir oyun Bolulu'dan. Şimdi ben her zaman söylüyorum, hatta bunu üst koridorlar etrafında da söylemiştik. Eğer ışınlanınız varsa üst koridorsanız ışınlanınızı tuttunuz. Alt koridora yürüyüp bir baskın atıp üst koridora ışınlanına dönebilirsiniz. Aslında Bolulu da bunu yaptı. 3. seviyede üste dönecekti neredeyse. Yani üste dönmeyi düşünebilirdi. Ama dedi ki lan ben üste dönmeyeyim. Alt koridora ineyim. Alt koridorda bir şey deneyeyim. Zaten üste döneceğim. Üste dönüp ışınlan atarım gibi bir düşünceyle alt koridora gitti ve skor aldı. Az önce de ikinci skorunu ve bir ilk asistini almış oldu. Şu ana kadar Bolulu'dan oyunu domine etme anlamında harika bir oyun. Şimdi az önce Master Yi'nin olduğu yere bir totem attı biliyorsunuz ki. Şimdi orada mesela totemi atmasa belki çok daha yakına gidecek ve belki düşecek, belki sıçrasını kaybedecek. Bunlar önemli durumlar. Bunu söyleyelim. Bu arada Syndra ile erken oyunda bunları yaptığı için çok avantajlı. Yeni Syndra çünkü gerçekten orta ve geç oyunda çok güçleniyor. O yüzden erken oyundaki gücünü biraz kısmışlar diyebiliriz. 6. seviyeye çok yaklaştık. 6. seviyede herhangi bir şekilde Vex bir hata yaptığında direkt olarak düşecektir. Tecrübe puanı konusunda Vex biraz önde. Ya o da normaldir. Bu kadar çok haritanın her yerinde olduysanız tecrübe puanında biraz kayıplar. Hani kaybetmeseniz daha iyi evet, ama kaybettiğinizde de öyle inanılmaz problemler yaşamazsınız. Tek yapmanız gereken, rakip de 6. seviyedeyse siz de 5. seviyeyseniz o süreç içerisinde rakiple takas yaparken iki kez düşünün. Çünkü yakalandığınız zaman ölme riskiniz gerçekten mevcut. Koridoru ittirmeye devam ediyor. 6. seviyede oldu artık. Rahat rahat oyununu oynayacaktır zaten. Şimdi kuleden plakayı alacak. Bu arada rotasyon yapabilirdi ama haritada hiçbir şey görmüyor büyük bir ihtimalle. O yüzden rotasyona da gitmiyor. Az önce alt koridorda bir mevzu vardı. O yüzden gitti mesela. Şimdi herhangi bir sıkıntı hani veya işte kule altı yapabileceği yer görmediği için gitmiyor. Üst koridora bir kule altı geliyor. Ama Akali'ye kule altı yapmak bayağı bir zor hepinizin bildiği gibi. Yalnız Master Yi orada güzel baitlemiş olabilir. Harbiden de baitlemiş. Şimdi burada Vex'e tekrardan minyon kaybettirecek Bolulu. Seviye olayını da yavaş yavaş halletmeye başladı. Şimdi Gnar kuleye vuruyor. Gnar'ın bu kuleye vuruşu demek Syndra'nın bir ultisine direkt olarak ölmesi demek diyebiliriz. Sıçrasını kullanacak mı Bolulu diyecektim ki kullandı ama bir canı kaldı diyecektim. Öldü. Gayet güzel. Gnar biraz fazla abarttı. Fazla durdu. Şimdi burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın. Oyunun en kritik noktalarından bir tanesi benim açımdan bu. Şimdi Bolulu üsse dönmesi gerekirken Üst koridora gitti, tamam mı? Şimdi bu adama başka biri yardım edecek. Anladınız mı? Şimdi bu adama kim yardım edecek? Graves. Kim yardım edecek? Üst koridoru ittiren Akali orta koridora gelecek. Bu Syndra'ya bir tane üste dönüş kazandırmaları gerekiyor. Bu adamın ışınlanı yok. Bu adamın koridorda sıkıntı yaşayabilir. O yüzden kesinlikle yardıma ihtiyacı var. Graves mesela şu an üste dönüyor. Bence hani orta koridora gelip bu adama koridoru ittirtebilirdi. Şimdi Vex, Bolulu'nun bu kadar manası azken alt koridora rotasyon yapması bana sorarsanız çok kötü bir şey. Niye diyeceksiniz? Bu kadar manası az bir şampiyona baskı kurabilirsiniz. Minyon kaybettirebilirsiniz. Zaten minyon dalgasını ilk siz ittireceğiniz için de minyon dalgası kaybetmeden alt koridora gidebilirsiniz. Bunların hepsini yapabileceğiniz için de arkadaşlar buradaki Vex'in yaptığı şey kesinlikle ve kesinlikle net bir hatadır. Bolulu'ya üste dönüş hakkı kazandırmıştır. Dediğim gibi bu bir hata diyebiliriz. Şimdi 8. seviyede oldu. 9. seviyede zaten bayağı güzel bir duruma gelecek Bolulu. Şimdi koridoru olabildiğince ön tarafta ittirmeye çalışıyor. Vex'in ultisinin olmadığı bilgisi gelmiştir. Master Yi Vex ikilisi Vex'in ultisi olmadığı takdirde hani Syndra'yı çok da öldürme ihtimali olan şampiyonlar değil arkadaşlar. Bakalım şimdi, oy çok güzel orada kitle kontrol. Arabalı minyonda W ile aldığı için güzel şekilde hasarını verdi orada. Vex şimdi öne koşuyor ama orada Bolulu ile beraber Graves rakibi düşürebilir rahatlıkla. Hatta Graves Gnar'ı kovalıyor fark ettiyseniz. Evet, Bolulu'dan bir üste dönüş daha görebiliriz bu arada yakın zamanda. Hani E yeteneğini minyonlara genelde kullanmıyor fark ettiyseniz. Bu zaten her zaman Syndra ile yapmanız gereken bir şey. Çünkü genelde 2 minyon dalgası ortada birleştiğinde ormancılar çalıda bekler. Syndra gibi şampiyonlara karşı veya LeBlanc gibi yeteneklerini kullanmasını beklerler. Yeteneklerini kullandıktan sonra da arkadaşlar net bir baskına açık bir şampiyona dönüşmüş oluyorlar. Ki sıçrası da yok. O yüzden Syndra'nın E yeteneğini sıçranız yokken defansif anlamda kullanmaya dikkat edin ya da saklamaya dikkat edin diyebilirim. Yani çok net bir şekilde koridoru ittiriyorsanız falan onlar ayrı konular. Defansif bir yerde, korunaklı bir bölgede duruyorsanız sıkıntı olmayacaktır. Dakika 10'da da 90 milyona ulaştı şu an. Bakın her yere rotasyonunu yaptı. Gitti üst koridora doğru Vex'i kovaladı. Alt koridora gitti vesaire derken minyon sayısında herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Aslında buna ne diyebiliriz? Ya rotasyon yapıldığı zaman minyonda geriye düşen arkadaşlar için söyleyelim bunu. Kesinlikle ve kesinlikle ya sen rotasyon yaptın diye değil. Sen yanlış rotasyon yaptın diye minyon kaybediyorsun. Vex mesela atıyorum şu an yine gitti alt koridora. Evet, skorları aldı ama Bolulu bir şeyler kazanmaya devam ediyor. Vex'in yaptığı şey şu an yanlış değil ama %100 adam çok öne geçmiyor mesela Vex bu konuda. Onu da belirtmek istiyorum. Yalnız burada kitle kontrolü yedi Vex direkt olarak sıçrasını kullanmak durumunda kaldı. Bence Graves'in buraya bir alamet açması lazım. Ama Bolulu'nun canı çok çok azaldı. O biraz sıkıntı olabilir derken alameti açtı gördüğünüz gibi. Orta koridora alamet açmak zaten her zaman iyidir biliyorsunuz ki. Graves ile Master Yi karşılaşacak. Bu arada Graves %99 düştü burada. Master Yi'nin ultisi var mı ona bakamadım çok ama sıçrası da yokmuş. Aynen.
Hiçbir şey yokmuş. O yüzden Graves oradan kaçmayı başardı. Hem ulti hem sıçrayla beraber. Bolulu'nun ışınlanı var. Luden bitemedi burada. Bu biraz üzücü bir durum. Arkadaşlar, Lost Chapter yani kayıp cilt artı infilak değneğini aldığınız zaman koridorda biraz sakin oynayabilirsiniz. Çünkü niye? O Luden'i aldığınız takdirde güç patlamanız çok fazla olacak. Şimdi bakın, Bolulu mesela üste döndü. Burada ne yaptı? Bir tane kitap almak zorunda kaldı. Şimdi bunu aldığı için bir 1050 altın daha bekleyecek. Bu sefer ışınlanı yok. Hani o etkiyi biraz azaltmış oluyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama yine de bence çok bir problem değil. Sadece aklınızda bulunsun. Eğer bir eşya bitiyorsanız kesinlikle biraz beklemelisiniz. O eşyayı bitirmeniz çok çok değerli olacaktır. Çünkü ilk eşya bittiği zaman hasarınız vesaireniz çok fazla artıyor. Şu an takım olarak inanılmaz öndeler. Çünkü alt koridorda Kalista bayağı bir baskı kurmuş. Onu belirtelim. Şimdi orada oy, Bolulu'dan inanılmaz güzel bir stun geldi. Çok güzel bir kitle kontrol geldi. Gnar'ı da orada yakalıyor. Q yeteneğini çalıya kullanıyor. Bolulu gerçekten sıçrayla beraber müthiş bir combo yapmış oldu. Gnar'ı da yakaladılar orada bakalım. Pyke'ın, ah, o Pyke'ın stun'ı tutsa belki bir şeyler olurmuş ama derken Pyke yakalamayı başardı. Ve Bolulu 5. skorunu alıyor bu oyunda. Bu arada sıçrayla çok iyi stun komboladı. Onu da belirtelim. Buradaki ilk kuleyi de büyük ihtimal maçın ilk kulesinde Kalista'dan önce mi alacak bakayım. Kalista önce alacak galiba. Yok, Syndra aldı. İlk kuleyi alıyorlar. Alt koridordan da aynı zamanda ikinci kule geliyor. Oyunda inanılmaz büyük bir fark açıldı. Bakın çok basit bir oyunla, yani ormancısı eşit rakip ormancıyla çok büyük bir fark yok. Alt koridor farkı var. Destek farkı var biraz. Bir de orta koridor. Üst koridorda hatta üst koridora Bolulu falan gitmemiş olsa belki Gnar çok daha baskın olacaktı. Biliyorsunuz Akali ufak tefek hatalar yaptı. Zaten altın farkına baktığımızda Kalista ile Sivir'in arasındaki farkın neredeyse aynısı Vex ile Bolulu arasında var. Yani bu da demek oluyor ki yani orta koridorda ne kadar büyük fark olduğunu, bu arada ulti gereksizdi. Ulti atması da olurdu. Yani bunu görün arkadaşlar. Yani Kalista'nın attığı farkın aynısını Bolulu atmış durumda ki rotasyon yaparak haritada gezerek bunu yapması en büyük özelliklerinden bir tanesi Bolulu'nun. Her zaman söylüyorum, Bolulu orta koridoru ittirirse ve bir tane de kazanan koridoru varsa, ki bu Galatasaray'da atıyorum Crazy genelde koridorunu kazanıyordu hatırlarsanız. O da varsa kesinlikle ve kesinlikle Bolulu çok iyi bir silah. Şimdi geri alıyorum. Bolulu burada bayağı iyi oynadı. Yani güzel bekletti. Tabi Sivir'de de biraz kötü oyun var. Şimdi burada QE yeteneğini direkt olarak kullanmadı. Kullansa Sivir büyük halkanını açacak. Bakın bekledi. Otomatik saldırıyı kullandı. W, Q, E üçünü de aynı anda kullandığı için burada direkt olarak rakibi yok etmiş oldu. Yani Sivir'e karşı da yeteneklerini bekletmesi onun için bir avantaj olmuş oldu. Evet, burada üste dönüyoruz. Bakalım şimdi Mejai'si de var artık. Bakalım şimdi ne alacak? Hiçlik değneğine mi gidecek? Yok. Oradan büyük ihtimal gölge aleve doğru geçiş yapacak. Ekstra hasarı inanılmaz seviyede şu an. Baya baya iyi durumda. Evet, yeteneklerinin artık özellikle Q yeteneğinin birikmesinden dolayı yükleri iki yüke ulaştığı için sürekli sürekli kitle kontrol diyorum. Koridoru ittirmek adına Q yeteneği olmuş oluyor. Bu da onun için çok değerli bir yetenek diyebiliriz. Daha doğrusu yan koridorda falan da çok büyük bir güç arkadaşlar, bunu söyleyelim. Şimdi bakalım, burada tekrardan yakaladı. Gördüğünüz gibi ultisini kullandı, sonra stun attı. Niye? Bu tarz birebir de oynuyorsanız kesinlikle gidip QE yeteneğinizi kullanmayın. Rakibe yetişmek için atıyorsanız QE yeteneğini ona okeyim. Ama başka hiçbir koşulda bu tarz birebirlerde ultinizi kullanıp sonra E yeteneğini kullanın ki bedava bir kitle kontrolünüz olsun. Bakın çalılara sürekli yetenekler atılıyor. Buralarda birileri var mı yok mu? Bunları test ediyor. Bunları deniyor arkadaşlar. Ya bu da çok değerli bir şey. Çünkü oradan birisi çıksa, Master Yi ile Yuumi çıksa atıyorum, ölebilir. Hatta ölür yani, net şekilde söyleyelim. Bolulu'dan 7-0-3, yani Kore'nin Master Elo'sunda gerçekten çok rahat, acayip rahat bir oyun sergiliyor. Ki Bolulu'yu Syndra'yla da izlemeye alışkın değiliz. Dediğim gibi farklı şampiyonlar oynamaya çalışıyor. Farklı şeylerde kendisini geliştirmeye çalışıyor. Ki ben zaten az çok kendisini de tanıyorum. Bayağı hırslı birisi. Bu da onun için yani bir avantaj diyebiliriz. Özellikle yeni öğrenmeye çalıştığı. Şu an öğrenmeye çalıştığı şampiyon olarak anlatıyorum ama hani adam Yone'yi falan bilmem neyi falan Irelia'yı falan zaten %90 oyuncudan daha iyi oynar. Buradaki olay o kompetitifde adam zaten oynuyorken de seçilmediği durum çok olmuş. Ben az çok biliyorum. Burada yine ultisini kullandı. Yine kitle kontrolünü atıyor ve skor geliyor. Dediğim gibi Türkiye Ligi'nde bu tarz şeylere daha az tolerans gösterildiği için Türkiye Ligi'nde bunları görmedik. Avrupa Ligi diyorum. Amerika Ligi'nde bunları da gösterecektir. En kötü ihtimal her maç bu adama Zoe Azir'ler yasaklanırken atıyorum tık oradan bir maç Yone Irelia çekse, bir maç kazandırsa bu sefer o kendi main'i dediği şampiyonlar açık kalacak ve onlarla bu sefer iş yapmaya başlayacak. Bu da onun için çok büyük bir avantaj diyebiliriz ki zaten Syndra'yla da şu ana kadar harika bir oyun seyrettiriyor bize. Müthiş bir oyun. 24 yük Mejai'yi, Gölge Alev bitti. 13. seviye oldu. Yani şu an bu Syndra inanılmaz bir güçte. Ultisini kullandığı rakip %90 oranında ölür. Ejderler zaten 3 ejdere ulaşmışlar. 4.'yü alacaklar. Birazdan Baron çıkacak. Rakip takımın bir mucizeye ihtiyacı var. Bunu söyleyebiliriz derken ultisinin yarısı boşa gitti. Harbi yarısı boşa gitti yani. 2'de ikisinde yapıyor. 10-0-3 skorla Bolulu oynuyor. Benim en sevdiğim olay, bu maçı analiz etmemdeki en büyük olaylardan bir tanesi. Rakip orta koridoru öldürerek değil, haritaya hükmederek, haritaya da böyle üstünlüğünü kurarak 10-0 oynuyor olması benim en çok hoşuma giden durum bu maç açısından. Onu da belirtmek istiyorum. Yani 10-0 hepimiz oynayabiliriz. Ne bileyim, rakibimiz kötü oynar orta koridor. Onu keseriz 3 kere. Çok güçleniriz. Sonra gideriz her koridorda herkese tek atarız. Şimdi bu adam orta koridordaki baskısını başka koridorlara geçirerek ezdiği için veya işte üstünlüğünü kurduğu için, kendi takım arkadaşlarını öne geçirdiği için çok daha değerli oluyor. Özellikle tekli dereceli mantığında, profesyonel mantığı zaten anlatmaya gerek yok. Üste dönüş geldi. Ne alacak? Cosmic Driver mı alacak? Cosmic Driver gibi geliyor bana o eşyadan. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Zaten çok da umursamıyor büyük ihtimal. Normalde burası Rabadon bence ama hani öyle kafasına göre alacak. Zaten maçı kazandık gibisinden. Zaten gördüğünüz gibi direkt olarak Baron'u da almaya çalışıyorlar. 2 dakika sonra da Ejder çıkacak. Şu an rakip takımın bence yapması gereken tek şey arkadaşlar slash FF. Yani kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şey yapması gerekiyor diyebiliriz. Master Yi'ye attığı hasarı kendiniz görüyorsunuz zaten. Baron güçlendirmeleri de var. Direkt olarak orta koridordan yardıracaklar. Bu arada T1 Roach da T1'ın oyuncularından bir tanesi. Bu arada Foot da ligimize geldi. Futbolist. Onun da Korelilerin analizlerini yapacağız. Çok ciddi bir kadro kurdular ilk sezonları için. Onların da Korelilerin analizlerini yapacağız arkadaşlar. Yakın zamanda, merak etmeyin. Of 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 of. Hasara bak. Müthiş bir oyun. Ya Bolulu'yu tebrik ediyorum. Umarım sizler de bu şekilde Vex'in yaptığı hataları, Bolulu'nun yaptığı iyi şeyleri sizler de oyunlarınıza ekleyebilirsiniz bu hareketleri. Veya işte bunları gördükten sonra aa böyle miymiş ya demişsinizdir umarım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ki varsınız, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay.